Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için üç tane güzel sorum var. Bir sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden, iki sorumuz Osmanlı kültür ve uygarlığından. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen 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 başlayalım. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam lütfen başlıklarda belirtin T Y T mi A Y T mi diye. Sevgili arkadaşım, canımın cananı, iki gözümün çiçeği, tüm konular ortak ve T Y T'de de bilgi soruları geliyor. O yüzden başlık belirtmeye ihtiyaç duymuyorum. Hazırsanız hemen sorularımıza geçiyoruz. Doğru mu? Yanlış mı? Hadi bakalım. Bakalım. Gerekli bilgileri ben sizlere vereceğim. Şöyle yapalım. Bu bilgilerin doğru yanlış eşleştirmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakıyoruz. Atilla Nibelungen destanında Afrasyap adıyla anılmıştır. Yanlış mı? Doğru mu? Yanlış değerli arkadaşlarım. Afrasyap kimdi? Alper Tunga'ydı değil mi? Bilgileri de alıyoruz bu arada değil mi? Alper Tunga. Bunu yanlış olarak aldık. Türeyiş destanı Göktürklere aittir. Yanlış değil mi? Türeyiş destanı kimlere aittir? Uygurlara aittir. Ordu Balık şehri yerleşik hayata geçildikten sonra kurulan ilk şehirdir. Doğru mudur değerli arkadaşlarım? Doğrudur. Peki kimin şehri? Tabii ki Uygurların. Tamam. Bağ Tarkan kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdardır. Doğru mudur? Doğrudur değerli arkadaşlarım. Hangi devlet? Türk işler. Cevabımız ne olacaktır? Yanlış yanlış doğru doğru. Ele ele yan yok. Cevabımız D şıkkı. Unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Cevabımız D şıkkı. Hadi bakalım. Geldik. Şimdi bu soruyu niye hazırladım? Çoğu öğrencim hocam feodalite ne demek? Derebeylik ne demek? Timar sisteminde derebeylik var mı? Şimdi değerli arkadaşlarım konuya geçmeden önce timar sisteminde derebeylik yoktur. Niye biliyor musunuz? Çünkü topraklar devlete aittir. Ama feodalitede toprakların hepsi Mahoa'ya aittir. Yani toprak ağasına. Avrupa'daki derebeylik sistemi ile Osmanlı timar sisteminin karşılaştırılmasında aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir? Derebeyliğe baktığımızda derebeyin toprağı, derebeyi toprağın sahibidir. Doğru mudur? Doğrudur. Tımar sahibi toprağın sadece yöneticisidir. Ne demiştik? Devlet topraklara sahiptir. Tamam. Toplumda sınıflaşma vardır. Tabakalaşma vardır. Değil mi? Çiftçi sürekli çalışıyor. Ama tımar sisteminde sınıflaşma yoktur. Halk sadece vergi ödüyor. Üretip vergi ödüyor. Derebeyi halkı yargılayabilir. Her şey kimin elinde? Feodalitenin elinde. Tımar sahibi bölgesindeki köylüyü yargılayabilir. İşte burada duracaksın sen. Yargı bağımsızlığı burada var. Derebeyi bölgesinde yönetimi elinde tutar. Tımar sahibi vergi toplama ve güvenliği sağlamakla görevlidir. Niye? Çünkü devletin görevlisidir.
Derebeyi bağımsız hareket edebilir, otoriteyi tanımıyor, kralı tanımıyor. Ama tımar sahibi bölgesinde sadece devletin bir görevlisidir. Sevgili arkadaşlarım, tımar sahibi hiçbir şekilde yargılama hakkına sahip değildir. Unutmuyoruz. Devlet yargılayabilir sadece. Devletin ileri gelen bir görevlisi yargılayabilir. Cevabımız C şıkkı, unutmuyoruz. Devam edelim. Geldik diğer bir sorumuza. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki topraklardan hangisinin vergisi mültezimler tarafından toplanırdır? Toplanırdı. Şimdi arkadaşlarım şeyi aramıştır. Hocam iltizam değil miydi? İltizamları toplayan mültezim değil miydi? Şimdi burada sen neyi arayacaksın? Gelirleri direkt hazineye aktarılan toprağı arayacaksın. Vakıf hayır kurumları içindir. Unutmuyoruz. Vakıfta askeri ya da kale gibi benzeri tiplere görülmez. Tamam, tipler görülmez. Dirlik kendi içinde üçe ayrılır. Has, zeamet, tımar. Has yüksek rütbedeki kişilere verilir. Zeamet orta düzey, tımar asker ve memura dağıtılır. Yurtluk sınır boylarındaki askerlere verilir. Arpalık emekli olanlara ayrılır. Cevabımız mukata'a olacaktır. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.